Uğurlamak için toplandı. Burada herkesin onunla ilgili söyleyecek sözleri var. Herkesin hayatında iz bırakan bir isim oldu Nejat Uygur. 70 yıllık sahne hayatı, tiyatro hayatı boyunca işte onlardan birisi Nedim Saban. Nedim Saban ne denir?
Merhaba.
Başımız sağ olsun. Çok acı, çok zor ve özellikle sizin hayatınızda iz bırakmış çok özel bir insan.
Yani çok çok çok, yani ben 1980 yılından beri tanıyorum. Onun bütün tiyatrolarını, hani şu anda konfeksiyon atölyesi olan bütün tiyatrolarında kendisini izledim ve tabii çok şey öğrenmeye çalıştım. Çok özel, hani hakikaten yeri doldurulmayacak diyorlar ya, şimdi bazı insanların tabii yeri dolar çünkü hani oyuncu, iyi oyuncular gelebilir ama tabii Nejat Uygur kendi şeyinde bambaşka bir adamdı ve benim hocamdı. Onun için çok yere gelmeyecek. Yalnız ben şey söylemek istiyorum. Tabii bugün cenaze kalabalık falan ama 2007'den 2013'e kadar yatalaktı. Ve ne yazık ki çok böyle bir vefa gösterilmedi. Bu hani hep şey deniliyormuş. Ya biz o hocayı o halde görmek istemiyoruz ama özellikle ailesi de dedi ki gelin bize destek olun dedi. Kimse gelmedi. Çok üzücü bir şey. Yani ben Necla Hanım'a çok özel bir insan olduğuna inanıyorum. Bu kadar ona hani iyi baktı ve gerçekten hocaya yani geri doldurulmayacak bir miras bıraktı. Bu çok önemli. Galiba tiyatroda iyi eşler de çok önemli. Hani şey kadar.
Necla Uygur onu tiyatro hayatı boyunca da aşkları da hiç bitmedi aslında.
Özel. Özel.
Yani son gününe kadar yanında olmasının bir anlamı da buydu.
Çok çok çok.
En büyük moral kaynağı da oydu. Siz de görüyordunuz, o ailenin hep yanındaydınız.
Çok çok çok.
Nasıldı Nejat Uygur'un son zamanları, nasıldı?
Yani ben size söyleyeyim, ben son 2006'nın sonunda şuralarda görmüştüm. Artık yavaş yavaş o şey vardı ve tabii çok ilginç şekilde mesela fuar saatinde işte falan beden matine saatinde falan uyanıyormuş. Yani çok enteresan. Çünkü biz tiyatrocuların böyle bir derdi var. Zaten biz ne yazık ki hasta yatağımızda değil sahnede ölmek için yaratılmışız. Onun hocanın da böyle bir sözü var. Yani sahnede ölmek istiyorum. Keşke sahnede ölebilseydi. Çok büyük vefasını çekti tiyatronun. Hani çok acılarını çekti.
Yeri geldi elbiselerini, ayakkabılarını sattı turnelere gidebilmek için.
Tabii.
Bu çok önemliydi. Türkiye'deki koşulları göstermesi açısından da çok önemli.
Çok, yani o koşullar çok da değişmiş değil aslında şimdi. Bazen turnelerde çok güzel salonlar yapıldı ama aynı cefayı bizim genç meslektaşlarımız da çekiyor. Fakat onu Anadolu'da yaşar. Zaten bütün çocukları Anadolu'da doğdu. Yani o, halkın sanatçısı. Bir de ben niye Nejat Uygur oldu diye bir küçük analiz yaptım haddim olmayarak. Bugün yazmaya da çalıştım. Yani şöyle bir şey, bizim orta oyununda benim gördüğüm kadar biz o karakterlere gülüyorduk. Yani onları aşağılıyorduk. Halbuki Nejat Uygur bize onunla beraber gülmeyi öğretti.
Ötekine gülmek değil de sizin de söylediğiniz gibi ötekiyle gülmek.
Aynen öyle, ötekiyle bu benim için çok önemli. Hakikaten Nejat Uygur'un yani galalarına giderdiniz. Hani mahallenin çiçekçisi, sünnetçi, eleştirmen yan yana ve galada beraber gülüyor. Hani bu bence çok özel bir şey. Bunu çok az tiyatro becerebiliyor. Mesela galalarda bizde böyle kimse somurtur falan. Biz Nejat Bey'in galalarında böyle gülüyorduk. Yılbaşı geceleri hani ben onu böyle izliyordum. O kadar güzel bir duygu yani yeni yıla onunla giriyoruz.
Ve televizyonda tiyatro yaptı Nejat Uygur.
O çok.
Bütün evlere böyle de girdi bir anda.
Kesinlikle yani o VHS kasetlerle ve birbirimize o esprilere de gülmek. Bir de biz daha sadeliğe gülmeliyiz, sade olabilmeliyiz. Bu da önemli. Şimdi modern insan o kadar böyle dertleri var ki cep telefonları bilmem ne falan, gülemiyor, eğlenemiyor. Ya sadelik, yani Nejat Uygur esprisi denir ya, yani o esprilere gülebilmek, hani ne hakla 25'e bakla deyip yani 35'e bakla deyip kah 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 gülmen, ben bunu özledim gerçekten. Çok özel bir insandı.
Ve bugünkü yazınızda söylediğiniz bir cümle çok kalp kıran cinsten. Uygur'un ölümü çocukluğumuzun da ölümü aslında. Biraz öyle galiba.
Evet, yani sadece çağ anlamında değil tabii, yani biz onunla büyüdük ettik ama yani insan içini hani çünkü gülemeyeceksin, eskisi kadar gülemeyeceksin diye insan çok içini acıtan bir ölüm. Yani tabii ki kurtuldu, çok hastaydı falan ama insan bunu kabullenemiyor. Yani dün de çok tuhaf bir şey oldu. Ben 3 defa Aksaray'dan geçtim. Bir kader beni böyle Aksaray'dan, o küçük tiyatrosu, o köşe başı tiyatro adı da öyle. Ve orada nasıl böyle sokaklara kadar kuyruklar olurdu falan. Şimdi orası bir konfeksiyon atölyesi. Yani burada şu anda destek veren işte bakanlar, şeyler, devlet erkanı yıllarca devlet yardımı vermedi. Nejat Uygur Tiyatrosu'nu küçümsediler. İnanır mısınız? Yani sanatsal olarak yeterli bulunmadı. Yani şimdi yani Nejat Hoca 2 tane turnede, 3 tane turnede böyle şey yapmaya çalıştı, yaşamaya çalıştı.
Ve bunlardan aslında hiç de yılmadı. 13 yıl çok dile kolay.
Hiç.
13 yılı Anadolu'da geçirdi. 5 çocuğu yollarda doğdu.
Tabii ki. Tabii, tabii, tabii. Zaten ben size söyleyeyim, onların öyleydi hayatları ve öyle yaşarlardı. Matine suare, matine suare öyle bir giderlerdi hani 40 gün 50 gün. Yani Anadolu'dan onlardan haber alırdınız bir yerden. Şimdiki gibi değil yani, cep telefonu yok, şey yok. Telgraf çekiyorlardı birbirlerine. Mesela İstanbul'dan oyuncu lazım. Mesela İstanbul'a telgraf yolluyor. Bir tane oyuncu yollayın. Stop. <laughs> Yani mesela bir oyuncusu kaçmış turnede. Neler yaşadı ya çok. Ben yalnız bir tane çok önemli şey söyleyeyim. Çok ciddi bir entelektüeldi. Hani sade komik olduğuna bakmayın. İnanılmaz kitap okuyan, müthiş güzel resimler yapan ve inanılmaz bir kültürü olan birisiydi. Hani şimdi dersiniz ki hani Nejat Uygur, hani o sade tiyatro yapmayı seçti ve tabii türünün tek örneği. Yani bugün cenazesinde hala Nebil Özgentürk'ün belgesinde hala gülüyorum ben. Bunlara gülebilmeliyiz ya. Bunlar bizim Ciddi değerlerimiz ama ne yazık ki mesela hacivatçılarımız, karagözcülerimiz de korkunç durumda. Onlara da hani sahip çıkılmalı çünkü bir şey bitiyor. Bizim geleneksel Türk tiyatromuz da çok önemli. Yani Batı taklitçisi değil. Keşke onlara da sahip çıkabilsek.
Peki sizin Nejat Uygur deyince aklınızda kalan en güzel anınız, izleyicilerimizle paylaşmak istediğiniz?
Benim Nejat Uygur'um dedim. Ben 13-14 yaşında bir oyun yazmıştım. Dedi ki topla kumpanyayı seyredeyim. Ben tabii inanamadım. Ve 45 dakika 50 dakika ışıkları kapattı. Bizim oyunu seyretti ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani kim kime bugün 50 dakika ayırır? Yani onu gerçekten çok özleyeceğim. Çok seviyorum. Bir de benim en çok sevdiğim deli gibi bez afişler yapardı ve çok keyifliydi. Mesela hiç unutmayacağım. Nej bir de atı böyle çizmişti. Ama atla gitti dünyada.
Hayatı boyunca çizmeyi de spor yapmayı da hiç bırakmadı.
Çok. Çok.
Nedim Saban, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Nejat Uygur son yolculuğuna uğurlanıyor. Teşvikiye Camii'ndeyiz. Birazdan öğle namazını mütakip cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verilecek diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.